Ege Üniversitesi Televizyonu'na hoş geldiniz. Fikstür programında on üçüncü haftadayız. Spor Toto Süper Lig'de yirmi dokuzuncu hafta maçları oynanıyor. Hemen bakalım. Yeni Malatyaspor bir, Adanademir Spor sıfır, Rize Spor bir, Giresunspor iki, göztepe iki, Kasımpaşa üç, Konyaspor iki, Galatasaray sıfır, Karagümrük sıfır, Altay sıfır, Antalyaspor bir, Sivasspor sıfır, Fenerbahçe bir, Trabzonspor bir. Eksik maçlar, yayın saatimize denk gelen maçlar: Kayserispor, Alanyaspor, Gaziantep Futbol Kulübü, Hatayspor, Beşiktaş, Başakşehir maçları yayın saatimize denk geliyor. Oluşan puan durumuna bakacak olursak Trabzonspor altmış yedi puanda lider, Konyaspor ikinci sırada elli iki puan, Fenerbahçe üçüncü sırada kırk yedi puan, dördüncü sırada eksik maçı olan Başakşehir kırk altı puan, beşinci sırada Adanademir Spor kırk beş puan, altıncı sırada Beşiktaş yine eksik maçı var kırk dört puan. Alta bakacak olursak on beşinci sırada Kasımpaşa otuz iki puan, aynı puanda Giresunspor otuz iki puan ve son dört göztepe yirmi yedi, Altay yirmi altı, Çaykur Rizespor yirmi üç, Yeni Malatyaspor bu hafta kazandı, puanını yirmi yaptı son sırada. Spor Toto Süper Lig'de bugün üç maçı konuşacağız. Konyaspor Galatasaray, göztepe, Kasımpaşa ve Fenerbahçe Trabzonspor maçlarını konuşacağız. Önce Konyaspor maçıyla başlayalım. Konyaspor bugün bu hafta Galatasaray karşısında son haftadaki olumsuz performansını kırmak istiyordu ve iki sıfır kazandı maçı. Maça Şampiyonlar Ligi müziğiyle başladılar. Ee, tabii gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde tarihlerinde ilk kez yer almak istiyorlar. İkinci sıradalar. Emin adımlarla gidiyorlar. Ee, bundan sonraki haftalarda bakalım nasıl sonuçlar alacaklar. Ahmet Aslan sekizinci dakikada takımını bir sıfır öne geçti, geçirdi. O da önemli bir transfer aslında Ahmet Aslan. yirmi bir maça çıktı Ahmet Aslan. on gol, şey, on kez ilk on bir oynadı. beş gol dört asistlik bir katkı verdi. Bu beş gol dört asistlik katkı aslında daha sonra oyuna girdiği maçlarda yaptı. Önemli bir transfer, hani nokta atışı diye e, tabir edebil-, edebileceğimiz transferlerde Edin Visca'yı birinci sıraya koyacak olursak daha sonra Ahmet Aslan'ı koyabiliriz. E, zaten Portekiz'de de Braga'da da iyiydi. E, ondan sonra Olympiakos'ta önemli işler yapmıştı. Orada da on altı gol beş asistlik geçen sezon önemli bir katkı vermiş Yunanistan'da. E, yirminci dakikada Rahmanovic Konyaspor iki sıfır öne geçirdi. E, bu gol zaten ilk yarıda Galatasaray berbat, kötünün kötüsü bir oyun e, ortaya koymuştu. E, e, ikinci yarıda oyunda biraz e, Olumlu işler yapmaya başladılar ama işte Emre Kılınç, Berkan Kutlu, Morutan'ın şutlarında e, kalede Şehiç'i geçemediler. İbrahim Şehiç de zaten e, ülkemizin yakından tanıdığı bir isim. Bosna Hersek'ten Mersin İdman Yurdu'ya gelmişti. Mersin'de e, dört beş sezon geçirmiş. Daha sonra Azerbaycan'da Karabağ'da e, forma e, ter dökmüştü. Daha sonra Türkiye'de de e, Büyükşehir Erzurumspor kariyeri varmış. İki yıl orada oynamış. Konyaspor'da da ikinci sezonunu yaşıyor. E, bank oynuyor genelde. İlk on bir başlıyor takımda. E, Galatasaray iki sıfır kaybetti maçı. Şimdi Torrent'in sözlerine bakalım biraz. Torrent ilk yirmi dakikada maçı kaybettiğimizi düşünüyorum. Enteresan. İkinci yarıda oyun biraz daha dengede gidiyordu. iki sıfırlık sonuçtan sonra maçın devamı daha zor oldu. İkinci yarıda ilk yarıdan çok daha iyi oynadık. Ben onları çok gördüm. Yani Konyaspor'dan bahsediyor galiba. İyi oynadık. Ee, iyi oynadıkları maçta istediklerini yaptılar. Bu tarz takımlara karşı özellikle ilk yarıda çok konsantre şekilde sahaya çıkmak lazım açıklamasını yapmış. Daha sonra birçok maçı kazanacağız. Bazı maçları da kaybedeceğiz. Yani Galatasaray e, bu noktada ben Şansal Büyüka'nın sözlerini parmak basacağım. Kardeşim sezon nasıl geçerse geçsin, istersen gazozuna maç yap. Senin adın Galatasaray. Yenilsen bile vuruşarak yenileceksin. Beyaz bayrak çekip teslim olarak değil. Yani Domenech Torrent Galatasaray'ın hani adının, Galatasaray her zaman galibiyet için sahaya çıktığı için Torrent'i anlamak gerçekten çok güç. Ee, şimdi e, bazı oyuncuları konuşmak istiyorum. Mesela geçen hafta Feghouli önemli oyun, yani sonradan oyuna girmişti. İki tane e, hani kazanılan galibiyette önemli iki asist yapmıştı. Ama yani Feghouli bu hafta oynamadı mesela. Bunun izahı nedir? Tam olarak bilmiyoruz. E, fiziksel olarak Sacha Boey ve Erick Pulgar geri düşmüştü. Onlar da e, hani antrenman mı yapmıyor Galatasaray? Domenech Torrent tamamıyla Galatasaray'da zaten hiç hani Galatasaray adına olumlu bir şey yapamadığı için ben de burada konuşmakta zorlan, zorlanıyorum. Şimdi Galatasaray on dokuz Mart'ta mali seçime gidecek. Bakalım ibra edilecek mi Burak Elmas? Cumhuriyet'in özel bir haberi var, ona bakalım. Laf olsun diye konuşmam. Fatih Terim'in Galatasaray, Galatasaraylı bazı üyelerle buluştuğu yemekteki sözlerine Cumhuriyet ulaştı. Cumhur Önder Arslan'ın haberi. Burak Elmas başkanlığındaki Galatasaray yönetimi tek taraflı olarak yollarını ayırdı. Teknik direktör Fatih Terim önceki gün Sarı Kırmızı Kulübün bazı üyeleriyle yemekte bir araya geldi. Elde ettiği başarılar ve kazandırdığı kupalarla Galatasaray tarihinde özel bir yeri olan tecrübeli çalıştırıcının son derece önemli ifadeler kullandığı öğrenildi. Kırgınlığım var. Hiçbir başkan benimle çalışmak zorunda değil. Fikir de değiştirmiş olabilir ama bunları hak etmedim. Kırgınlığım var. Ayrılık olabilir ama böyle olmaz. Böyle bir ayrılık bırakın Fatih Terim'i Galatasaray'a yakışmaz.
Galatasaray'a küsmedim. Futbolcu olsam da olmasam da, hoca olsam da olmasam da Galatasaraylılığımda değişen bir şey yok. Galatasaray içinde olmaya devam edeceğim. Ben Galatasaray'a küsmedim. Gerekirse konuşurum. Spekülasyon olmasın diye özellikle konuşmuyorum. Hassas bir süreçten geçiyoruz. Bir Galatasaraylı'nın konuşacağı yerler bellidir. Gerekirse konuşurum. Konuşursam da laf olsun diye konuşmam. Bakalım e, Burak Elmas ibra edilmezse Fatih Terim e, Galatasaray'a ben zaten döneceğini ilk programlarımızdan itibaren söylemiştim. E, dönerse nasıl döner? Teknik direktör olarak mı, yönetici olarak mı? Onu tam olarak e, bilmiyoruz. Bekleyip göreceğiz ama Galatasaray'a geri döneceğini ben her zaman söylüyorum. beşinci Fatih Terim dönemi de yaşanabilir. Başkanlık koltuğunda da onu görebiliriz. Bunu zaman gösterecek. E, hemen ardında da haberin şöyle bir başlıkta iki farklı Torrent. Eleştirilerin odağındaki Galatasaray Teknik Direktörü Torrent, iki Mart'ta oyuncularımızdan çok memnunum. Ee, daha iyi oyunculara ihtiyacım olduğunu söylemiyorum. Bizim oyuncularımız çok iyi zaten demişti. Ancak İspanyol Hoca bu açıklamasından üç gün sonra Konyaspor mağlubiyetinin ardından bu kadroyu ben kurmadım, bu kadro bana kaldı. Burada olmaktan çok memnunum ama ne bulduysak o dedi. Burada da işte Domenech Torrent'in çelişkili açıklamalarını görüyoruz. Dolayısıyla Domenech Torrent'in de çok yakın zamanda Galatasaray'dan ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde kapatalım. İzmir temsilcisi Göztepe Kasımpaşa maçına gidelim. Göztepe beşinci dakikada Muleka'nın bulduğu golden sonra bir sıfır yenik duruma düşmüştü. iki dakika sonra karşılık verdi. Di Santo attı. Ndiaye'nin asistinde ilk yarı bir bir sona erdi. İkinci yarıda kırk sekizinci dakikada Muleka'yı yine tutamadılar. Ee, sağ kanadı çok etkili kullandı. O da e, dört gol iki asistlik önemli bir katkı vermiş. Zaten Belçika Ligi'nden gelen oyuncular bizim Türkiye'de e, hep etkili olmuştur. E, Muleka'yı gerçekten durdurmakta zorlandılar bu maçta. İlk yarı bir bir sona erdi. İkinci yarının hemen başında Muleka yine atınca karşılaşmada yenik duruma düşmüşlerdi. yetmiş dokuzuncu dakikada e, Süper Lig'in önemli forvetlerinden bir tanesi Umut Bozok on üçüncü golünü attı Süper Lig'de ve karşılaşmada iki farklı yenik duruma düşmüştü. Çok geçmeden bir dakika sonra Ndiaye farkı bire indirdi ama kalan sürede Göztepe puan çıkaramadı maçtan. Kazanması gereken çok kritik, çok önemli bir maçtı. Zaten küme düşme hattında e, direkt olan rakibini yenemiyorsanız bu işte bir sıkıntı var demektir. Göztepe e, son beş maçını kaybetti. Toparlanma sürecinden sonra e, son beş yenilgide e, ve ardında da zaten gelecek hafta Trabzonspor deplasmanına gidecek Göztepe. E, yine çok zor bir maç. altıncı kez de kaybedebilirler. Önümüzdeki on haftanın on haftadaki maçlara şöyle bakacak olursak Göztepe içeride Alanya, Alanya ile oynayacak. Zor bir maç. Konya deplasmanına gidecekmiş. Fenerbahçe deplasmanı var.
Ee, yine Göztepe Rize çok e, kritik bir maç. Küme, kümede kalmak istiyorsa bu maçı geçmesi gerekiyor. Göztepe içeride Beşiktaş'la oynayacakmış. Sondan bir önceki hafta, e, son haftada Adanademir Spor deplasmanı. Yani çok önemli zor deplasmanlar var. Bu maçlar e, yani oldukça tedirgin edici maçlar. Göztepe bu sezon Süper Lig'de kalmak istiyorsa büyük maçları geçmesi gerekiyor. Özellikle gelecek hafta Trabzonspor deplasmanında e, en azından bir puan çıkarırsa biraz daha artı bir motivasyonla o zor periyota girmeye çalışacak. Göztepe'ye de İzmir temsilcimize de bundan sonraki maçlarda, haftalarda başarılar diliyoruz. Ee, son olarak Fenerbahçe Trabzonspor maçını konuşalım. Fenerbahçe ile Trabzonspor bir bir berabere kaldı. on yedinci dakikada İrfan Can kırmızı kart görmüştü. Çok tartışmalı bir karardı ama kesinlikle doğru bir karardı. Direkt e, baldırına bastı orada İrfan Can. E, dolayısıyla Fenerbahçe taraftarlarının bu, e, bu pozisyonda isyan etmesinin bir anlamı yok diye düşünüyorum. yirmi ikinci dakikada Nwakaeme Trabzonspor, Trabzonspor'u Fenerbahçe deplasmanında bir sıfır öne geçirdi. O da bu sezonki onuncu golünü atmıştı. dokuz asisti var. Çok büyük katkı gerçekten Trabzonspor için. yetmiş birinci dakikada Miha Zajc duran topta Kavista ortada. Mert Hakan Yandaş'ın kullandığı ortayı e, golle sonuçlandırdı. Çok düzgün vurdu kafayı. Uğurcan Çakır maç genelinde zaten iyi oynamıştı. Ama o pozisyonda kafa vuruşunu çıkaramadı. E, Trabzonspor'da önemli bir detay var. Ahmetcan, Ahmetcan Kaplan on dokuz yaşındaki oyuncu. Ee, daha yani yeni yeni çıkmaya başladı maçlar ama kırk yıllık Trabzonsporlu gibi oynuyor. Gerçekten onu da tebrik ediyorum. Ee, Fenerbahçe aslında maçı e, yani on kişi kalmasına rağmen Fenerbahçe çok etkili oynadı bence. Ee, yani on kişi kalıyorsun ama bir şekilde reaksiyon veriyorsun. Ligin en önemli takımına karşı oynuyorsun. Ee, oyun anlamında bence Trabzonspor'dan daha iyiydi Fenerbahçe. Dolayısıyla kutluyorum ben bu şey Fenerbahçe'yi. Zaten ikincilik yarışında da onları favori olarak göstermiştim. Golü duran toptan bulma ihtimali zaten daha yüksekti. Bu şekilde bulmuşlardı. Son dakikalarda Nwakaeme'nin direkten dönen topu vardı. Visca'nın da e, sağ çaprazdan çektiği şutu e, kaleci çıkarmıştı. E, bu maçta bir bir sona erdi. Fenerbahçe'yi bundan sonraki süreçte umutlu görüyorum Fenerbahçe'yi. İkincilik yarışında dediğim gibi onları favori gösteriyorum. Şimdi Fenerbahçe'yi de konuşmuş olduk. E, günün maçını konuşalım. Süremiz de azalıyor artık yavaş yavaş. Beşiktaş Başakşehir'le oynayacak. Hmm, zor bir maç. İki takım da kazanmak isteyecek tabii ki. Ama e, bu maçta Başakşehir'in ben en azından maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. E, bir skor vermek istemiyorum ama Başakşehir bence bu maçı kaybetmez. Bekleyip göreceğiz. Ama skor tahmini verecek olursam yirmi dokuzuncu haftadaki maçlara bakalım.
yirmi dokuzuncu haftada Trabzonspor Göztepe ile oynayacakmış. Şöyle notlarıma da bakıyorum ben çünkü onları not almıştım skor tahminleri olarak. Trabzonspor Göztepe maçının ben iki iki berabere biteceğini düşünüyorum. Kayserispor Konyaspor'la oynayacak. Ee, o maç çok sıkışık geçecektir. İki takım da çok kapalı bir oyunla oynayacak. Ama en azından birer gol çıkacaktır. bir bir sona erebilir. Başakşehir Antalyaspor'la oynayacak. Yine aynı şekilde Konya maçında olduğu gibi bu maçın da yine kısır geçeceğini düşünüyorum. Bu maçta bir bir sonuçlanabilir. Alanyaspor Fenerbahçe. Alanyaspor çok değişik bir takım. Bazen çok farklı kazanıyor, bazen çok farklı yeniliyor. Enteresan bir takım. Ee, Hatayspor'la benzer bir takım olduğunu söyleyebilirim. Onlar da çok farklı şekilde skorlar alabiliyorlar. Alanyaspor Fenerbahçe maçının da ben yine aynı şekilde bir bir sonu, sona ereceğini düşünüyorum. üç maçın da bir bir sona ereceğini söyledim ama gerçekten yani maçların dışarıdan bakılınca bu şekilde beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray Beşiktaş maçında da çok kritik bir derbi. Galatasaray'ı bir adım önde gösteriyorum. Galatasaray'ın reaksiyon maçıdır bu. Tabii Barcelona maçı da çok önemli bu süreç, bu süreçte. Barcelona deplasmanında nasıl sonuç alacak Galatasaray? Çünkü o maçın ardından e, yani oradaki motivasyon derbideki motivasyonla e, birebir eşit bence. Yani oradan alınacak sonuç Beşiktaş maçının e, skor tayinini değiştirebilir. Ama Galatasaray'ın Barcelona deplasmanında zaten işi çok zor. Maçı kaybedecektir Galatasaray. İçerideki maçını bekleyip göreceğiz. O zaman e, o maçı tekrar konuşmuş oluruz. Ama Galatasaray'ın e, ne olursa olsun Beşiktaş'ı bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. iki bir sonuçlanabilir maç. Bu hafta benim söyleyeceklerim bu kadar. on üçüncü haftada e, sizlerle birlikte olmaya çalıştım yaklaşık on beş dakika boyunca. E, gelecek hafta için şunları söyleyeyim. Yani bundan sonraki haftalarda e, çalışma arkadaşlarım yanımda olacak. Melek Kılınç moderatörlüğe soyunacak. Moderatör e, olarak bu programlarımızda yer alacak. Yorumcu kısmında e, Ata Yağız'la beraber e, gelecek haftalarda sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. E, bu haftalık benden bu kadar. Beni dinlediyseniz e, şu dakikaya kadar çok teşekkür ederim. Gelecek haftada tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.